Canın penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Hangisi serimizin 7. bölümü ile karşınızdayız. Bu videomuzun konukları Volkswagen T-Roc ve Opel Mokka. Bu otomobilleri 20'den fazla başlıkta değerlendirip 10 üzerinden puanlayacağız. İlk başlığımız fiyat. Dönemsel değişiklikler olsa da 0 kilometre T-Roc fiyatları Mokka'lardan yaklaşık %10 kadar daha pahalı olabiliyor. Ayrıca Opel bayileri liste fiyatına göre daha sık indirim yapıyor. İkinci elde ise fark daha da açıldığından fiyat başlığında T-Roc'a 4, Mokka'ya ise 5 puan veriyoruz. Euro NCAP'in 2017 yılında yaptığı testlerde T-Roc yetişkin yolcu güvenliğinden 96, çocuk yolcu güvenliğinden 87, yaya güvenliğinden 79, güvenlik yardımcısı sistemlerden 71 puan alarak 5 yıldızı hak ediyor. Mokka ise 2021 yılında yetişkin yolcu güvenliğinden 73, çocuk yolcu güvenliğinden 75, yaya güvenliğinden 58, güvenlik yardımcı sistemlerden ise 64 puanla 4 yıldız aldığından güvenlik ve çarpışma testi başlığında T-Roc'a 8, Mokka'ya ise 6 puan veriyoruz. Avrupa'da bağımsız yapılan kuru ve sıcak zemin testlerine göre Volkswagen T-Roc oldukça başarılı bir sonuç elde ederek 100 km hızla giderken 37 metrenin altında durabiliyorken Mokka 35 metrenin altında durabiliyor ki bu fren mesafesiyle spor otomobil seviyesine çıkıyor. Fren mesafesi başlığında T-Roc'a 9, Mokka'ya ise 10 puan veriyoruz. Çünkü güvenli durma mesafesi 40 metre olarak kabul ediliyor. İki otomobil de yerden yüksek olmalarına rağmen sınıf standartlarının üzerinde yol tutuşa sahip. Limitler zorlandığında ise Mokka biraz daha yüksek hızlarda kaymaya başlıyor. Ayrıca daha az yatıyor. Yol tutuş başlığında T-Roc'a 7, Mokka'ya ise 8 puan veriyoruz. İki otomobil de yeni otomobiller. Bu nedenle sağlamlık ve dayanıklılık yönünden kesin yargıya varmak doğru değil. Fakat sektörel tecrübemiz doğrultusunda Opel'in PSA'ya geçmesiyle birlikte modellerindeki dayanıklılığın azalabileceği konusunda endişeliyiz. Bu yüzden sağlamlık ve dayanıklılık başlığında T-Roc'a 8, Mokka'ya ise 7 puan veriyoruz. Bu sorunlar kronik ve yaygın olmasalar da Mokka'larda çarpışma sisteminin arıza ışığının yanması ve stoplarının buğulanması gibi şikayetler görülüyorken benzer şikayetler T-Roc'larda daha az görülüyor. Fakat T-Roc'larda sunroof ile ilgili şikayetler daha fazla. Ayrıca Opel servislerinin memnuniyet ve çözüm oranı Volkswagen'lerden daha düşük. Bu yüzden kronik sorunlar başlığında T-Roc'a 8, Mokka'ya ise 7 puan veriyoruz. İki marka da bayi servis ağı yaygınlığı konusunda önemli bir sorun yaşatmıyor. Türkiye geneli yetkili bayi sayısı Opel'de 65 iken Volkswagen'de 81. Ayrıca özel servislerde Volkswagen biraz daha fazla yaygın olduğundan bayi servis ağı yaygınlığı başlığında T-Roc'a 8, Mokka'ya ise 7 puan veriyoruz.
Fabrika verilerine göre ortalama yakıt tüketimi Mokka'larda 6, T-Roc'larda 6.4 litre olarak belirtilmiş. Fakat şehir içi pratik kullanımlarda neredeyse sürekli devreye giren turbo nedeniyle Mokka'nın tüketimi 8 litrenin altına düşmezken makul kullanımlar ile T-Roc'larda 100 km şehir içi tüketim 8 litrenin altına düşebiliyor. Bu nedenle yakıt tüketimi başlığında T-Roc'a 8, Mokka'ya ise 7 puan veriyoruz. Yedek parça fiyatları her iki otomobilde de yüksek fakat Mokka'larda biraz daha yüksek. Örneğin OEM LED ön farların tanesi T-Roc'ta 1100 Euro seviyelerindeyken aynı far Mokka'larda 1350 Euro seviyelerine çıkıyor. Bu nedenle yedek parça fiyatları başlığında T-Roc'a 6, Mokka'ya ise 5 puan veriyoruz. Vergi, yakıt tüketimi, genel bakım giderleri ve amortismanları birbirlerine yakın olan T-Roc ve Mokka'ya genel yürütme giderleri başlığında 7'şer puan veriyoruz. İlk 10 başlık sonunda T-Roc Mokka'ya 2 puan fark atarak 70'e karşı 72 puan topluyor. Tasarım elbette göreceli bir kavram. Bizim fikrimiz dış tasarım yönünden T-Roc son derece başarılı. Ayrıca iç tasarım yönünden Mokka'dan daha iyi olduğu yönleri de var. Fakat Mokka özellikle dış tasarım yönünden daha öne çıkıp çift renk kombinasyonları ile daha çarpıcı olan bir otomobil. Bu yüzden tasarım başlığında T-Roc'a bizden 8 puan giderken Mokka'ya bizden 9 puan gidiyor. Ayrıca rüzgar sürtünme katsayısı T-Roc'ta 0.34 iken Mokka'da 0.32. Konfor başlığını süspansiyon rahatlığı ile birlikte koltuklar, tuş pedal hissiyatı yönleriyle de ele aldığımızda Mokka'nın genel beklentileri rahatlıkla karşılayabildiğini söyleyebiliriz. T-Roc ise tüm bu konularda genel beklentilerin üzerine çıkıyor. Bu nedenle konfor başlığında T-Roc 8, Mokka ise 7 puan alıyor. Her iki model de ülkemizde birbirlerine alternatif olabilecek dönemine göre 3 ya da 4 farklı donanım alternatifi ile satılmış olan ve eş donanımları arasında önemli donanım farkları olmayan otomobiller. Örneğin 10 inçlik multimedya ekranının T-Roc'ların orta, Mokka'ların ise üst donanım seviyelerinde standart sunulması gibi küçük farklar olsa da biz donanım seçenekleri başlığında her iki otomobile de 8'er puan veriyoruz. İçten yanmalı motorlar bakımından T-Roc 8, Mokka ise 6 motor alternatifiyle üretiliyor. Fakat her iki otomobil de ülkemizde benzinli tek motor alternatifiyle satılıyor. T-Roc'lar 1.5 litre 150 beygir ve 250 Nm güç üretebilen TSI motoru ile satılırken Mokka'lar 1.2 litre 130 beygir ve 230 Nm tork gücü üretebilen turbo motorlarıyla satılıyor. Tek benzinli motor alternatifi yönünden eşitler. Fakat Mokka çağa daha hızlı ayak uydurarak tamamen elektrikli motor konusunda daha öncü. Bu nedenle motor alternatifleri başlığında T-Roc'a 5, Mokka'ya ise 7 puan veriyoruz.
Tek alternatifli benzinli motorlardaki hacim ve güç farkı performansta net bir biçimde ortaya çıkıyor. Teknik verilerine göre 0-100 hızlanmaları T-Roc'larda 8.3 saniye iken Mokka'larda 9.2 saniye ve Mokka'nın 200 kilometrelik son hızına karşı T-Roc 207 kilometre olarak belirtilmiş son hızın üzerine çıkabiliyor. Bu nedenle performans başlığında Volkswagen T-Roc'a 8, Opel Mokka'ya ise 7 puan veriyoruz. Opel Mokka'larda kullanılmış malzeme ve işçiliğin kalitesi kötü değil. Ayrıca B SUV standartlarının biraz üzerinde. T-Roc'ta ise net bir şekilde işçilik ve malzeme kalitesi daha yüksek. Bunu T-Roc'tan inip yeniden Opel Mokka'ya bindiğinizde daha iyi hissedebiliyorsunuz. İşçilik ve malzeme kalitesi bakımından Volkswagen T-Roc'a 8, Opel Mokka'ya ise 7 puan veriyoruz. 0 kilometre bir T-Roc alıp ilk marşa bastığınızda marş sesini belli belirsiz duyup otomobilin çalıştığını gösterge ile teyit etmeye çalışıyorsunuz. Ve otomobilin içerisinde müzik sesini açtıkça dışarıyla olan ilişkiniz kesiliyor. Ayrıca otoyolda 120-130 km hızlara kadar yol, lastik ve rüzgar sesi rahatsız etmediğinden yalıtım başlığında Volkswagen T-Roc'a 9 puan veriyoruz. Mokka yalıtım yönüyle başarılı olan bir otomobil olmuş olsa da Volkswagen T-Roc'ın biraz gerisinde. Bu yüzden yalıtım başlığında bizden 8 puan alıyor. Ayrıca her iki otomobilde de 100 km hız ile giderken içeride 65 desibellik bir ses oluşuyor. T-Roc'larda kullanılan 7 ileri çift kavrama şanzıman çok hızlı, çok konforlu ve bayilerce her zamanki gibi eski sorunlarının olmadığı iddia ediliyor. Fakat en karmaşık şanzımanlardan olan DSG şanzımanlarda sorun çıkartma konusuyla ilgili çekincelerimiz var. Mokka'larda kullanılmış olan EAT şanzımanlar 8 ileri yeni nesil tam otomatik şanzımanlardan. Geçiş hassasiyeti yönünden oldukça başarılı, ayrıca yakıt tüketiminde de fark yaratmıyorlar. Asıl kafaları rahat ettiren yönleri ise Japon sağlamlığı ile kendilerini ispat etmiş olmaları olduğundan şanzıman başlığında T-Roc'a 7, Opel Mokka'ya ise 9 puan veriyoruz. T-Roc'ın 445 litrelik bagajlarının büyük olduklarını söyleyemeyiz. Fakat sınıf standartlarının üzerinde ve yeterli olduklarını söyleyebiliriz. Mokka'ların 350 litrelik bagaj hacimlerinin ise hem beklenenin altında hem de aileler için yeterli olmadığını söyleyebiliriz. Aradaki 95 litrelik bagaj farkından dolayı bagaj büyüklüğü başlığında Volkswagen T-Roc'a 8, Opel Mokka'ya ise 6 puan veriyoruz. Mokka keyifli, pratik ve kullanışlı bir otomobil. Fakat gerek direksiyon tuş pedal hissiyatı, gerek saklama alanları ve bagaj genişliği, gerekse de multimedya arayüzü gibi yönlerden T-Roc'ın Mokka'ya karşı net bir üstünlüğü var. Bu nedenle kullanışlılık başlığında Volkswagen T-Roc'a 9, Opel Mokka'ya ise 8 puan veriyoruz.
Mokka günümüzde ikinci elde ilgi gören bir otomobil ve bizce bu ilgi uzun dönem devam edeceğinden ikinci el değeri başlığında bizden 8 puan alıyor. Volkswagen ise neredeyse tüm modelleriyle ikinci elde daha büyük bir kesime hitap ediyor ve T-Roc satış bekleme süresiyle ikinci el değer kayıpları bakımından sahiplerini Mokka'dan daha fazla memnun ettiğinden bizden ikinci el değeri başlığında T-Roc 9 puan alıyor. Opel çok çalkantılar yaşamış, zarar ettiği söylenip el değiştirmiş bir marka olsa da çok köklü ve günümüzde Stellantis ortaklığı ile güçlü olduğundan marka değeri başlığında bizden 8 puan alıyor. Eleştiriler olsa da Volkswagen yarattığı algıdan dolayı ülkemizde seveni çok olan bir marka. Ayrıca grup olarak da dünya çapında hem üretim hem de gelir açısından liderliğe oynuyor. Bundan dolayı Opel'den daha yüksek bir puan alması gerekse de karıştığı emisyon skandalından ve ülkemizdeki bayilerinin tutumundan dolayı marka değeri başlığında bizden 7 puan alıyor. 21 başlıkta yaptığımız karşılaştırmada Opel Mokka 161 puan toplarken Volkswagen T-Roc 167 puan alarak net bir şekilde karşılaştırmayı önde tamamlıyor. Bizim kişisel görüşümüz Volkswagen T-Roc'ın ülkemizde daha popüler bir markanın modeli olması, kullanım pratikliği, beklentileri rahatlıkla karşılayabiliyor olması, sürüş hissiyatı, kullanışlılığı, ikinci elde daha değerli olması ve kaza testi sonuçları gibi konularda Opel Mokka'dan biraz daha başarılı olduğu yönündedir. Fakat Mokka ile arasındaki %10'un üzerindeki fiyat farkına değer mi sorusuna evet, bu fiyat farkına değer cevabını veremiyoruz. Çünkü Opel Mokka'da bagaj büyüklüğü hariç genel ihtiyaçlara ve beklentilere cevap verebilen, ayrıca dış tasarım yönüyle de çarpıcı ve modern olan bir otomobil. Sizler bu iki otomobil hakkında neler düşünüyorsunuz? Yoruma yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.